Selamlar aleyküm. Bu videomuzun konusu kadının erkeğin kemiğinden yaratılıp yaratılmama meselesi. Maalesef baktığımız zaman birçok gelenekte kadının erkeğin el kemiğinden veya işte kaburgasından yaratıldığı söylenmekte. Aslında Tevrat'ta geçen bu yanlış ifade maalesef bizim de bilgi birikimimize girmiş durumda biliyoruz. Peki Kur'an-ı Kerim'de bununla alakalı bir işaret var mı diye baktığımız zaman Anahtar Suremiz Nisa Suresinin birinci ayet olacak. Ayetin sadece ilgili bölümünü kısaca yazmak istiyorum. Ya yuhanna diye başlayan ayet. İttegu rabbukum. Kesin bir için önemli olan pasaj burası değil. Şimdi buraya geçmeden önce şundan bahsetmek istiyorum. Arapçada ''zamiller'' dişi ve eril olmak üzere ikiye ayrılıyor. Biz dişi olanlara mühennes, eril olanları ise müzekker zamirler diyoruz. Mesela ''hüm'' dediğimiz zaman burada mutlaka eril bir kişiyi kastetmiş oluyoruz. Yani bir erkeği kastetmiş oluruz. Her dediğimiz zaman ise arkadaşlar bir e, dişili kastetmiş oluyoruz. Şimdi ayetin anlamına bakalım. Elne değil hale Ki sizi yarattı. Neyden yarattı? Min nefsin vahideti. Sizi tek bir nefisten yarattı. Bakın nefis kelimesi biraz Arapça bilenler bilir. Dişildir arkadaşlar. Yani dişil bir kelime. O yüzden vahidetin sıfatı da yine buraya dişil olarak gelmiş sizi tek bir nefisen yarattı ve halaga yarattı min ha zevcehe ondan da eşini yarattı. İşte anahtar kelime burası min he, ondan yarattı. Maalesef birçok kimse buraya Adem diyor. Oysa ki bu Adem olmaz. Niye Adem olamaz? Ne demiştik? Ha zamiri mutlaka dişileri gösterir. O zaman buradaki o eşini neyden yarattı derken haz zamirini nereye göndermek zorundayız? Nefsi vahideye göndermek zorundayız. Eğer eşini de yani zemcini de Adem'den yaratmış olsaydı buradaki minha diye değil zamirimiz min hü diye gelmiş olması gerekirdi ki biz buraya bir erkek veya Adem'i buraya takdir edebilelim. O zaman buradaki zamir her zamirini nefse götürüyoruz. Yani bu ne demek? Bu şu demek. Bunu lokma tatlısı gibi düşünebiliriz. Hani bir hamur vardır. O hamuru alırsınız işte atarsınız pişire o hamurdan işte lokma olur ama kimisi işte boyu uzun olur kısa olur kimisi işte daha enli olur enziz olur vesaire. Ama baktığınız zaman bu tek bir özden meydana gelir. O nedenle erkek veya kadın fark etmeksizin birisi birisinden yaratılmış değil de her ikisinin de yaratılmış olduğu öz olarak nefsi vahideyi alabiliriz. Ne demiştik arkadaşlar? Nisa suresinin birinci ayeti.